Kaplumbağaya sormuşlar, buradan karşı köye ne kadar zamanda gidersin diye. Kaplumbağa cevap vermiş. Yağmuru, çamuru, rüzgarı, inişleri, çıkışları hesap ettim. 3 günlük yol ama ben 6 günde giderim demiş. 6 gün geçmiş ama kaplumbağa karşı köye halen gelememiş. Aramışlar, taramışlar, yolun yarısında bulmuşlar kaplumbağayı. Hayrola demişler, 3 günlük yolu 6 günde bile gelemedin. Kaplumbağa şöyle cevap vermiş. Sormayın arkadaşlar. Yağmuru, çamuru, inişi yokuşu hesap ettim. Ama kötü insanları hesap edemedim. Ne zaman hızlı ilerlemeye başlasam tutup ters çevirdiler. Allah ilerlemek isteyen iyi insanları kötü insanlardan korusun.